Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice, matematik öğretmeni ve eğitim koçuyum. Kanalımda birbirinden farklı yararlı içeriği bulabilirsiniz. Ebeveyn videoları, eğitime dair videolar ve kitap videoları. Kitap videolarını çok seviyorum. Kitapları çok seviyorum. Ben de sevdiğim gibi kızım da çok seviyor. Çok şükür ona kitap sevdirebildim. O şu an 3,5 yaşında, 2000'e yakın kitabı var. Ve her ay düzenli olarak kitap alırken artık 2 aydır Tarsus Kütüphanesi'nden alıyoruz kitaplarımızı. Kütüphane çok yakın, hemen merkezde, elimizin altında ve bu yıl sadece kütüphaneye 6000 tane okul öncesi döneme ait kitap gelmiş. Yepyeni kitaplar, o kadar güzeller ki böyle hiç yırtılmamış, kullanılmamış, tertemiz ve en son kitaplar. Yani hepsi şu an piyasada olan yepyeni en son çıkmış kitaplar. O yüzden çok çok mutluyum. Böyle kitap alıp alma derdimiz bitti ve ben oraya gidip Neval Cennet'e haftanın 2 günü kitap seçiyorum. Bazen Neval Cennet'e de götürüyorum ve beraber oradan kitapları alıyoruz. Her hafta 30 tane yeni kitap okuyor kızım ve ekstra yine kendi kitaplarını da okuyor. O yüzden çok çok mutluyum. Oradan aldığım kitapları da sizlere göstermek istiyorum. Bugün yani ilk bu videoda İyi Uykular Baba kitabını, Nesil Çocuk Yayınlarından İyi Uykular Baba kitabını göstermek istiyorum. Uyumakta zorlanan, uyumak istemeyen, akşam oldu artık uyku zamanı geldi, hadi yatsam mı artık diye böyle çocuğunuza söylersiniz de işte o zaman okuyabileceğiniz bir kitap İyi Uykular Baba. Evet, çocukların hepsinde uyku problemleri zaman zaman olabiliyor. İşte çocuklar uyumak istemiyorlar, uykuya geçmekte zorlanıyorlar. Daha önce bununla ilgili bir video yapmıştım, uyumakta zorlanan çocuklarla ilgili. O videoyu da izleyebilirsiniz. Uyku kitapları 2-3 yaşla ilgili birçok kitap paylaştım ama bu kitap 2 yaşa da okuyabilirsiniz ama ağırlıklı olarak 3,5-4 yaş tavsiyemdir. Çünkü üzerinde oturup konuşabileceğiniz bir kitap. Bu tarz içerikler çok fazla ama her kitabın dili farklı, anlatımı farklı. O yüzden ben evet 2 yaşa da okuyabilirsiniz ama ağırlıklı olarak 3,5-4 yaşa önerdiğim bir kitap. İçeriğini şimdi sizlere göstermek istiyorum. Evet, kitabımız İyi Uykular Baba, Nesil Çocuk Yayınları. Kitabın ön sözünde çok yararlı bilgiler var. Burayı da okuyup bilgi edinebilirsiniz. Evet, kahramanımız Zeynep. Zeynep uykuyu hiç sevmeyen bir çocuktu. Her gece yatma vakti gelince başlardı söylenmeye. Neden gece oluyor? Neden uyumak zorundayım? Daha uykum gelmedi ki. Ama oyunum bitmedi. Susadım, acıktım, tuvaletim geldi. Bakın burada çocukların söylediği şeyler var. Hemen oturup konuşacağımız dedim ya, bu kitap 4 yaşa daha uygun. Neden gece oluyor? Çocukla bunu konuşalım. Neden uyumak zorundayım? Daha uykum gelmedi ki, oyunum bitmedi. Bunları konuşalım. Susadım, acıktım, tuvaletim geldi. Bunları mutlaka söylüyordur. Benim kızım yapıyor en azından. Susadım, tuvaletim geldi. Bunu çok sık yapıyor. Evet.
Uyku uyku dediler, başını şişirdiler. Gelmeyince bu uyku ne yapsın bizim Zeynep? Hadi yavrum uyumalısın, saat çok geç oldu. Özellikle okula giden çocuklar. Geç yattıkları zaman sabah kalkmakta zorlanıyorlar ve bu durum bizi zorluyor. O yüzden kitaplarla ne yapabiliriz? Çocuğumuza bir şeyler anlatabiliriz. Zeynep pijamalarını giymelisin, dişlerini fırçalamalısın. Daha pijama giymek dediği anda benim kızım kaçışmaya başlıyor zaten. Bak yine gün bitiyor. Güneş de dinlenmeye gidiyor. Ay da gökyüzüne çıkınca uyku vakti geliyor. Bak yine gece oluyor, gözlerin iyice küçülüyor. Bedenin yorulunca arkadaşın uyku seni çağırıyor. Daha sonra kitapta babası bakıyor ki Zeynep'in hiç uyumaya niyeti yok. Kendisinde çok uykusu var. Bunu nasıl anlatabilirim Zeynep'e diye düşünüyor ve en iyisi ben Zeynep olayım. Zeynep de ben olsun ve rolleri değişelim. Artık o beni uyumaya ikna etsin diyor ve rolleri değişiyorlar ve artık babasının uyuması gerekiyor. Evet, rolleri değiştiler. Baba artık uyusana, gözlerini kapatıp hayallere dalsana. Tekrar işte enerjisini toplaması için uyuması gerekiyor. Uzanıp dinlenmesi gerekiyor. Yarın işe gidecek. Hadi baba yarın akşam yine oynarız diyor mesela. Aynen bu bizim yaptığımızı Zeynep babasına yapıyor. Dişlerini fırçalamalısın, pijamalarını giymelisin. Onu ikna etmeye çalışıyor. Taşımaya çalışıyor, götürmeye çalışıyor yatağa. Nihayet babasını kendi yatağına gitmesi için ikna edebildi. Ama bir sorun vardı. Babası da tıpkı Zeynep gibi kitap okumadan uyuyamazdı. Zeynep daha okuma bilmiyordu. O nedenle babasına önce koyunları saymayı teklif etti. Koyunları saymayı teklif ediyor. Sonra başucundaki kitabı alıyor ve okur gibi yapıyor. Aklında ve kalbinde olanları anlatmaya başlıyor. Çok güzel. Burası çok hoşuma gitti benim. Mesela burada yine sohbet edebileceğiniz, sen çok sağlıklı bir babasın, erken yatar erken kalkarsın. Mesela işe gitmen gerekiyor, kalkıp işine gitmezsen bana istediğim şeyleri alamazsın diyor. Burada bunun üzerine konuşabilirsiniz. Sen sakın merak etme baba, bırak kendini uykunun kollarına, uyurken korur seni Allah'ım, aynı olduğun gibi uyandığında diyor. Ve gecenin sessizliğinde mışıl mışıl bir uykuya daldı babalar. Anneler, çocuklar ve tüm canlılar huzurla ve sevgiyle buluştu rüyalar ülkesinde bütün çocuklar. Orada sadece çocuklar için söylenen bir ninni usul usul çalıyordu. O ninniyle uykuya dalan çocukların yüreği sevgiyle işleniyor. Çocuklar çok mutlu oluyor, dünya huzurla dönmeye devam ediyordu. Böyle güzel bir kitap. Çocuğunuzla beraber iyi okumalar diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Diğer videoları da birazdan çekeceğim ve sonraki videolarda tek tek izleyebilirsiniz her bir kitap içeriğini. Hoşçakalın.